Emin düdüğüyle maç başlıyor. Blue Force Covid-19 maçındayız. Hakem şimdi serbest vuruşu belirledi. Blue Force ceza sahası dışından serbest vuruş kullanacak. Topun gerisinde Burak var. Burak vurdu barajdan. Seken top. Taça gidiyor. Şimdi içeriye çevrilen ortada Burak aldı. Şut şansı, Burak vurdu. Defanstan dönüyor top. Burak gönderdi sol tarafa. Mehmet elle dokundu diyor hakem. Şimdi Edip şut şansı içeriye gönderdi. Top doğrudan kalecinin üstüne. Şimdi sol tarafta Edip topla buluştu. Karşı karşıya Edip dokundu. Kaleciden döndü. İkinci pozisyon. Şut geldi. Burak'tan dönüyor. Kritik bir pozisyon. Covid-19 takımı adına. Şimdi Burak'tan uzun bir top doğrudan kalecinin bulunduğu yere. İçeriye doğru bir orta. Şut pozisyonu kaleciden dönüyor. Burak.
Haydi güzel güzel.
Edip.
Aykut. Şimdi nereye doğru bir top. Defans karşılıyor bu topu. O bölgede İbrahim müthiş aldı topu sol tarafa bıraktı. Şut şansı İbrahim'le gelmeden defans araya yürüyor. Uzaklaştırıyor topu. Çalışmıyor bu. Fişim takılı değil acaba?
Şunu üstü takarsan çalışıyor.
Hayır. Yok kardeş. Yüzde. Şimdi Burak. Erman'ın kontrolünde top taça gidiyor. Erman orta alanda topla buluştu. Şut şansı arıyor. Şimdi vurdu. Defanstan döndü top. Pasını aktardı. Sol tarafta Edip.
Kablo var mı?
Bir dakika da bekle deneyim. Yok. Şimdi orta alanda Mehmet topla buluştu. Az önce teknik iyi çekim yapamamıştık. Bu arada Mehmet vurdu. Üstten out'a gidiyor top. Mehmet'in baskısı var. Defans o bölgeden iyi çıkar topu. Bu arada İleriye uzun bir top. İbrahim'in koşu yoluna İbrahim çekti topu. Son müdahale savunmadan Saç. Şimdi Edip. Şut şansı vurdu, yan ağlarda kaldı. Defanstan büyük bir hata. İbrahim araya giriyor ve gol atıyor Covid-19 adına. İbrahim Bektaş'ın golüyle 1-9. Şimdi İbrahim bir kez daha topla buluş çekti topu, şut şansı 3'e 1 pozisyon. Savunma ayak koydu. Sonra uzaklaştıran Burak. Mehmet sağ tarafa aktardı pasını. Yusuf şimdi şut. İçeriye gönderilen top Burak omzuyla uzaklaştırıyor. Şimdi Yusuf geriye doğru çıkardı. O bölgede Tugay vuruyor. Farklı şekilde out'a gidiyor top. İbrahim içeriye gönderdi. Defans başarılı bir pozisyonda. Şimdi Mehmet Tuş'ta kaldı top. Mehmet orta alan yakın bölgeden çok sert vurdu, yandan out. Şu an %1. İnşallah kapanmaz. %1. Şimdi İbrahim kendisine yapılan hareket faul.
Edip topun başında. Bıraktı sağ taraftan Yusuf. Şık bir çalım. İçeriye göndermek istedi. Defansta kaldı top. Taç şimdi Covid-19'un. İbrahim. Şut şansı vurmadı. Bıraktı sağ tarafa. Şimdi şut geldi. Out. Sol taraftan Erman topla buluştu. Pasını aktardı. Sağ tarafta şut Mehmet'ten. Daha doğrusu Mehmet'e çarpan top. Korner. Topun başında şimdi Mehmet Tunç. İçerisi kalabalık. En arka tarafa Erman. Doğrudan kaleyi düşündü, üstten out. Bunan savunma diyor hakem. Korner. Mehmet arka tarafa yaptı ortasını şimdi Burak. Onun kontrolüne taç. Blue Force. Sol tarafta Edip topla buluştu Edip. Şimdi karşı karşıya Edip vurdu, kaleciden döndü. İkinci pozisyon, kaleci topu taça gönderiyor. Taç Covid-19'un. Şimdi Mehmet. İbrahim o bölgede. Yusuf sert vurdu, üstten out. Mehmet sıyrıldı rakibimden. Şimdi Mehmet pasını aktardı. İbrahim topla buluştu. Şutu savunmadan dönüyor. Burak kaptırdı topu. Şimdi İbrahim bir şut daha yandan az farklı out'a gidiyor top. Şimdi şut geldi. Yan ağlarda kaldı top.
Erman soldan iyi taş topu. Bir kez daha Erman düşüncesi geçmedi top. Burak kafayla karşılıyor. İçeriye çevrilen top doğrudan kalecide. Şimdi İbrahim sıyrıldı rakibinden, Erman o bölgede baskısı var. Erman yerde, hakem devam diyor. İbrahim çevirdi. Edip şimdi topla buluştu. Erman'ın müdahalesi var. Erman'da kaldı top. Ters bir dokunuş kaleciden de. Korner. Bu arada Yusuf oyundan çıkıyor. Edip şimdi İbrahim topla buluştu. Bir kez daha Edip düşüncesi, Edip geriye çıkardı. Servet vurmadı. Edip düşüncesi Burak ayağa koymuştu. Bir şut üstten out. Net pozisyondan yararlanamadı. Covid-19. Şimdi bir pas hatası. Mehmet geldi aldı topu şimdi. Servet. Şimdi Koray. Baskı var Koray'a. İleriye gönderdi. Burak uzaklaştırmayı başarıyor. Bir kez daha ileriye bir top. İbrahim o bölgeden iyi sıyrıldı. Kaleci hata yapmıyor.